Merkezefendi Belediyesi vizyon projelerine devam ediyor. Geleceğin bilim insanlarını yetiştiriyor. Merkezefendi Belediyesi Bilim Merkezi hızla yükseliyor. dört bin dört yüz doksan iki metrekare kapalı alanı bulunan merkez bodrum katı, yer katı ve gök katı olmak üzere üç kattan oluşacak. Bilim ve teknolojinin buluşacağı merkezde evren, galaksi, yıldızlar, uzay bilimleri ve havacılıkla ilgili simülasyonlar ve düzenekler gök cisimlerine ait yapay olarak hazırlanan görüntülerin özel yansıtıcı ve efekt kullanarak kubbe halinde bulunan tavanlara yansıtarak gösterilecek. İzleyicilerine uzaydaymış hissi verecek olan planetaryum, Mars simülasyonu ve topraksız tarımla ilgili çalışmalar eğitim ve kütüphane olarak hizmet verebilecek. Çok amaçlı bir salon, robotik, fizik, kimya, biyoloji laboratuvarı, eğitim salonları ve teknik hacimler gibi mekanlar ve sosyal alanlar yer alacak. Belediye Başkanı Şeniz Doğan, Selçuk Bey Mahallesi'nde yapımı devam eden bilim merkezinde incelemelerde bulundu. Görevlilerden bilgi aldı. Başkan Doğan, gelişen teknoloji, gelişen bilim ve buna bağlı olarak ilerleyen teknolojiyle birlikte bilim merkezinin özellikle çocuklar için çok faydalı olacağını belirtti. Doğan, bizler için eğitim ve bilim her zaman öncelikli ve bu alanlarda ciddi yatırımlar yapıyoruz dedi.